Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm gençler.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, dün video çekimi yapmadık. Biliyorsunuz misafirlerimiz vardı, gittiler. Biz de dün dinlendik bayağı.
Çok yorulmuşuz, dinlendik biraz.
Evet, bugün de hemen evi toparlayacağız. Sileceğiz, süpüreceğiz, toz alacağız. Bir de birkaç camda leke vardı, onları hemen sileceğim. Gözden kaçmaz tabii. <laughs> Ben bir temizlik malzemesi alışveriş yaptım arkadaşlar. Hemen size onu da göstereceğim.
Evet.
Evet, hemen kargomuzu açalım. Ondan sonracığıma temizliğe başlayalım.
Temizliğe başlayalım.
Gelelim kargoma. Zaten ilk başta gördüğünüz üzere Mikrotem'den arkadaşlar. Ben bunların temizlik malzemelerini çok seviyorum. Biliyorsunuz eski evde bana mikrotem ürünleri gelmişti. O zaman da denemiştim. Ondan sonra bu evin inşaat temizliğini yaparken de sırf bunları kullanmıştım. Çok güzeller. Hani bitkisel diye hani biraz tereddüt etmiştim ilk zamanlar, hani geldiği zamanlar. Ama mesela benim çamaşır suyuyla çıkaramadığım birçok yeri böyle bunlar çıkardı ve gerçekten bunlar diyorum, başka bir şey demiyorum. Artık evde çamaşır suyu kullanmıyorum. Yine bir sipariş yaptım. Şöyle söyleyeyim. Ben en çok sevdiğim ürünler arasında bu drop ürünü var. Bana ilk yolladıklarında küçük boyu vardı ve ben şimdi büyük boyunu aldım. Çünkü buna bayılıyorum. Yani toz almada olsun vesaire, hani sürekli bunu kullanıyorum. Bir de mesela şöyle söyleyeyim, çok konsantre ürün olduğu için çok az, yani böyle bir damla kadar kullanıyorsunuz. Ve size yani bu kadar şeyden bayağı bir gidiyor, yani onu söyleyeyim. Dediğim gibi ben inşaat temizliği yaptığım için o yüzden drop ürünü bende hemen bitti. Mesela şu diğer gördüğünüz ürünlerden yarısından daha fazla var ama dedim ki alışveriş yapmışken tam yapayım. Bu drop üründen aldım. Zaten birazdan temizlikte gösteririm size nasıl suyu karıştırdığımı. Özel yağ çözücü aldım. Ben bunu fırında vesaire kullanıyorum. Çok iyi. Ondan sonra banyo temizleyicisi. Bunu banyoda kullanıyorum. Bazen tuvaletin içine bile kullanıyorum. İşte duşakabinde kullanıyorum. Banyo ile alakalı her yerde kullanıyorum. Şöyle pas ve kireç çözücü. Bunu bilmiyorum yani mesela çaydanlıklarda vesaire kullanıyorum. Bitkisel olduğu için hani daha içim rahat ediyor. Mesela Porçöz'ün de kireç çözücüsü vesaire var ama o bayağı bir zararlı. Bitkisel olduğu için bunu kullanıyorum ve aynı etkiyi gösteriyor. Hemencecik o kireçler vesaire gidiyor. Sonra halımatikten aldım yine. Evde vardı ama dedim yine alayım çünkü yani o da yani muhtemelen birkaç kullanım sonra biter. Şöyle söyleyeyim, bizim şu an kedi evimiz var. Orada kedilerimiz yatıyor biliyorsunuz. Aslında hep süpürüyoruz orayı. Bu sefer dedim bugün orayı bir sileceğim. Çünkü hani her türlü kedi terler. Yaz geçirdik biliyorsunuz. Koltuklarda da kullanıyorum, halıda da kullanıyorum. Çok güzel kokusu var. Bir de ekstra şöyle söyleyeyim, hiç denemedim bunu. Hatta koklayayım bir. Koklamam için ağzını açmam lazım. Bunu hiç denemedim. Bu da genel temizlik içinmiş. Şöyle yana koyayım. Bunu da şey diye düşündüm. Ben mesela pazartesi günleri daha detaylı temizlik yapıyorum. Yerleri siliyorum, süpürüyorum.
Aa, çok güzel kokuyor. Ben bu kadar güzel beklemiyordum. Hani perşembe günleri de üstten bir temizlik yapıyorum. Hani toz alıyorum, bir de süpürüyorum. O zaman bunu kullanabilirim diye düşündüm. Bakalım. Bilmiyorum, sanki drop ürününü hiçbir şey yapamayacakmış gibi geliyor bana. Bir de ekstra şöyle açayım. Biliyorsunuz ben pella bez kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle şu bezleri kullanıyorum. Bir kere bana gelmişti. O zamandan beri sürekli bunları kullanıyorum. Hatta temizlik videolarında sürekli şey soruluyor. Sen işte siliyorsun ama durulamıyorsun. Neden? Çünkü bunlar iz bırakmıyor arkadaşlar. Benim favori bezlerim. Yani bunlar derim, başka bir şey demem. Temizlik yaparken mutlaka sırf bunlarla suyun içine bandırıyorum. Güzelce sıkıyorsunuz. Ondan sonra siliyorsunuz. Hem iz bırakmıyor, çok güzel siliyor. Camda da kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi her yerde kullandım. İlk aldıklarım yıprandı. O yüzden böyle yeni bir paket aldım. Bu da pellatrhome'dan arkadaşlar. Sayfanın linkini bırakacağım size. Aşağıda link bırakacağım. Mikrotem'in de sayfasını istiyorsanız size aşağı link olarak bırakırım. Mutlaka ürünlere bakın. Zaten yani baştan beri biliyorsunuz sürekli bunları kullanıyorum. Evet, bir kadın olarak temizlik malzemesi alışverişi yaptığıma göre artık muhteşem bir temizliğe başlayabilirim. Şimdi başlayalım. Şu an sularımı hazırlayacağım. İlk önce şundan başlayayım. Bu böyle toz alma suyum olacak. Toz almak için drop'u kullanacağım. Dediğim gibi bugün genel temizliği kullanmayacağım. Çok azıcık koydum. Biraz abartmış <laughs> olabilirim. Ondan sonra bir de beyaz sirke. Ben beyaz sirke kullanıyorum her yerde. Şöyle biraz atayım. İçine gelecekleri hazırladım. Beyaz sirke, bir de drop. Ekstradan sıcak su ekleyeceğim. Bir de pella bezle bir güzel her yerin tozunu alacağım arkadaşlar. Bu benim böyle toz alma suyum. Bu arada çok küçümsemeyin bu küçücük şeyi. Çok büyük etkisi var. Ondan sonra bu şey için arkadaşlar, ne deniyor ona? Minnoşların kedi evi için. Şöyle halımatikten sıkıyorum. Ve sıcak su. Bu bu kadar. Hatta biraz sirke de ekleyeyim çünkü dezenfekt olsun. Şöyle. Buna da sıcak su ekleyeceğim. Bir de gelelim yer vilada suyuma. Bu arada bu çok soruluyor bende. Belki yerler çok parladığı için de olabilir, bilmiyorum. Benim aslında yaptığım, şöyle söyleyeyim, birazcık Arap sabunu arkadaşlar. Bilmiyorum, bu alışkanlık eve taşınırken de hep böyle yaptım. İnşaat temizliğinde yani. Ondan sonra birazcık, yani bir damla böyle drop koyuyorsunuz. Şöyle.
Bu konsantre olduğu için bayağı etki ediyor ama drop, değil mi hayatım?
Evet, bayağı suyunda köpürüyor falan. Ondan sonra yine beyaz sirke.
Drop'u şey için koyuyorum. Yani çok güzel parlatıyor fayansları vesaire. Sonra sirke. Sirkeyi de şey için kullanıyorum. Dezenfekte etsin yerleri diye. Çünkü biliyorsunuz ben yerlerde çamaşır suyu kullanmıyorum. Zaten evde 2 tane kedi var. Her türlü dolanıyorlar. Ondan sonra bir de Bingo'nun Mutlu Yuvam yüzey temizleyicisinin kokusu için koyuyorum. 2 kapak. Sonra buna da sıcak su. Bu kadar. Evet. Benim böyle genel olarak temizlik yapınca yaptığım bu. Şimdi hepsine sıcak su ekleyeceğim ve temizliğe. Canlar şu an kedi evine yapmadan önce dedim ki koltuğu da hemen yapayım. Üstünden geçeceğim. Çok detaylı yapmayacağım. Şöyle. Bu arada el mopumu soracaksanız Evnur'un seçtikleri sayfasından almıştım biliyorsunuz.
Sil bölüyor değil mi?
Aynen aynen. Bayılıyorum çünkü üstündeki toz varsa tamamen kaldırıyor. Şöyle.
Ben önce tozları süpürdüm.
Aynen. Dedim hemen şunları da yapayım da şöyle bir üstünden geçeyim.
Şimdi siliyorum.
O.
Badem mi orada?
Adem'i seviyorum annesi.
Evet, biz temizliğimizi bitirdik arkadaşlar, bakın. Şöyle mutfağı da göstereyim. Daha çekim sonrasında yapmadım. Biraz çektim. Zaten bugün niyetim temizlik videosu çekmek değildi. Yani normal günlük hani. Ondan sonra böyle oturum odası, balkon, yani bütün ev tertemiz oldu. Şurada da nevresim var. Genelde kurutmaya sadece diğer çamaşırları atıyorum. Nevresimi atmıyorum. Çünkü çok büyük, sonra içine kaçıyor, nemli kalıyor. O yüzden istemedim. Evet, şimdi ben biraz dinleneceğim. Ondan sonra akşam yemeğini hazırlayacağız. Ben şimdi akşam yemeğini hazırlayacağım. Bugün akşam yemeğinde yumurta salatası yapacağım. Almanya'da annem yapmıştı kahvaltıyı ama tarifini vermemiştik. Çok sorulmuştu. Bunu kahvaltıya yapabilirsiniz ya da böyle mesela masaya, ortaya yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif oluyor ve çok pratik arkadaşlar. Ben şimdi akşam yemeğini bunu yapacağım. Şöyle bir şey oldu. Biz eşimle artık beraber dikkat ediyoruz. Ben biliyorsunuz Almanya'da 5 sene boyunca hep spor ve düzenli sağlıklı beslenme yaptım. Bunu kilolu olduğum için yapmadım. İşte hani aynen sağlıklı, işte vücut geliştirme, kas gelişimi vesaire öyle şeyler yaptım.
Sağlıklı yaşam.
Ve hani artık burada da bir düzenim oldu ve artık kendimi alıştırmam gerekiyor tekrar o düzene. Çünkü artık kendimi çöp gibi hissediyorum. Yani fast food'dan dolayı. O yüzden artık böyle beslenmemiz biraz hafif. Tabii ara sıra kaçıracağımız olur yani. Neyse. Ben şimdi biraz fazla yapacağım bu arada. İsteyen 4-5 tane de yumurta kullanabilir. Ben 6 tane yumurta kullandım. Çünkü tek yiyeceğimiz bu ve birazcık 1-2 dilim ekmek. Ondan sonra yani yumurtayı ben haşladım. Tamamen haşlanması gerekiyor. Kırmızı sivri biber kullanacağım. Hepsi göz kararı. Yeşil soğan gerekiyor. Birazcık şöyle maydanoz gerekiyor. Salatalık turşusu gerekiyor. Salatalık turşusunun birazcık suyunu da koyacağım. Bir de limon gerekiyor arkadaşlar. Tabii sıvı yağ, bir de tuz, bir de birazcık karabiber. Ben şimdi teker teker yapacağım. Belki şunun suyunu da biraz dikkat edin. Çok vıcık vıcık yapmayın. Yani çok az koyun. Evet, limonu yine damak zevkinize göre ama bol limonlu güzel oluyor. Şimdi başlayalım.
Şu anda yumurta salatamız hazır. Enfes oldu, birazcık tadına baktım. Şimdi yanında ekmekle biz bunu yiyeceğiz. Ondan sonra artık zaten film falan bakarız. Bu videoyu da artık burada kapatıyorum. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çok pratik. Herkese de öneriyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.